Evden çıkmayı kabul etmeyen kiracı ev sahibini öldürdü. Kiracısına evimi boşalt diyen ev sahibi evinin bulunduğu sokaktaki kıraathaneye oturarak kiracısını beklemeye başladı. Kiracı ise ev sahibini kurşun yağmuruna tuttu. Kanlar içinde kalan ev sahibi daha sonra hastaneye kaldırıldı. Yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayan ev sahibi hayatını kaybetti. Ev sahibini öldüren kiracı ise polis ekiplerince yakalanıp adliyeye sevk edildi.